Ünlü çizgi roman kahramanı Red Kit'i ve onun ezeli düşmanları Dalton kardeşleri bilmeyen yoktur. Peki gerçek Daltonların hikayesini hiç merak ettiniz mi? Gerçek Daltonlar 1890-92 yılları arasında aktif olmuş ünlü bir hırsız çetesiydi. Ancak Daltonların hikayesinde enteresan bir detay var. Gerçek Daltonlardan üçü çete kurmadan önce aslında polisti. Çizgi filmden tanıdığımız Daltonların aksine gerçek Daltonlar 12 kardeşti.
Kansas'ta disiplinli bir anne ve babanın kontrolünde büyüdüler. Babaları hayatını kendi atlarıyla başarısız bahisler oynayarak geçirmişti. Zaman zaman şehir dışına gider ve bazen oğullarını da yanında götürürdü. Bu ziyaretlerden birinde oğullarından Frank'e bir iş teklifi geldi ve Frank, Fort Smith Devlet Mahkemesi'nde polis şefi oldu. Ancak 1887'de kaçak içki satan bir çeteyle girdiği çatışmada öldürüldü. Frank'in ölümünden sonra kardeşleri Gret ve Bob, ağabeylerinin çalıştığı mahkemede polis şefi yardımcısı oldular. Bir süre sonra diğer kardeşleri Emmett'ı da nezarethane görevlisi olarak yanlarına aldılar. Bob Dalton polis departmanının başı olarak çalışırken viski satmakla suçlandı. Gret Dalton'un da başı aynı dönemlerde belaya girdi ve polis şefliği görevini doğru düzgün yerine getiremediği için işten atıldı. Artık polis şefi değillerdi. Başka şeflerin takımlarında çalışmaya devam ettiler. Ama artık gelirleri kısıtlıydı. Temmuz 1890'da Bob, Gret ve Emmett, Claymore IT'ye yakın bir yerde at çalıp Kansas'ta satmaktan suçlandı. Polis peşlerine düşünce Bob ve Emmett kaçtı. Ancak Gret yakalandı ve hapse atıldı. 2 hafta sonra serbest kaldı. Bu sırada diğer kardeşler Kaliforniya'ya gitmişlerdi. Gret de onların yanına gitti ve burada at çalmaya başladılar. Zamanla işleri büyütüp tren soygunlarına giriştiler. Başlarına 3000 dolar ödül kondu. İlk soygundan sonra kardeşlerden Gret ve olayla hiç alakası olmayan bir diğer kardeş Bill yakalanarak tutuklandı. Ancak kardeşleri Bob ve Emmett onlar hapisteyken tren soymaya devam etti. 20 Eylül 1890'da Gret hapisten kaçtı. Bill ise bir süre sonra beraat etti. Tüm bunlar olurken Bob ve Emmett Oklahoma'da yanlarına başka adamlar alarak çetelerini kurmuş ve arka arkaya planlı soygunlar yapmaya başlamışlardı. Bir süre sonra Gret de onlara katıldı. Daltonlar muhafızlarla dolu trenleri soyuyor ve yakalanmadan kaçıyorlardı.
Çok geçmeden bu tuzaklardan Bob'un gazeteci sevgilisi Eugene Moore sayesinde kurtuldukları anlaşılacaktı. Eugene Moore doğru zamanda, doğru yerde, doğru kişilerden aldığı istihbaratları Daltonlara ulaştırıyordu.
Daltonların kötü ünü yayıldıkça başlarına konulan ödül miktarı da artıyordu. Ama bu durum çetenin lideri Bob'un hoşuna gidiyordu. Artık çetesini en büyük haydut çetesi olarak görüyor ve yapamayacakları soygun olmadığını düşünüyordu. İşte bu aşırı güven Dalton çetesi için sonun başlangıcı oldu. Bob aynı gün gündüz vakti iki bankayı birden soymak istiyordu.
Böylece çocukluk yıllarında komşusu ve aynı zamanda akrabası olan efsane haydutlar Jesse James ve Cole Younger'dan bile ünlü olmak istiyordu. Emmett'in karşı çıkmasına rağmen çocukluklarının geçtiği Coffeyville'de bulunan ilk ulusal banka ve Condon Company bankalarını soymak için plan yaptı. Plana göre çete kasabaya girdikten sonra ikiye ayrılacak ve soygunlar gerçekleştikten sonra bankaların arka tarafında tekrar buluşup kaçacaklardı. Silahlı ve takma sakallı 5 adam aynı anda iki bankaya girdi. Bob ve Emmett ilk ulusal bankayı, Gret ve diğerleri de Condon Bank'ı soyacaktı. Bill çatışmada yer almıyordu ama plan tutmadı. Bankaya girdikleri sırada dükkanının önünü süpüren bir esnaf Emmett'i tanıdı. Daltonlar bankaları soymaya çalışırken kasabalılar onlara karşı silahlandı. Her şey kısa sürede olup bitti. Bir anda silahlar patladı. Ellerinde para torbalarıyla kaçmaya çalışan Daltonlar bu sefer tuzağa düşmüştü. Gret ve Bob çatışmada öldü. Emmett para dolu çuvallarla kaçmaya çalışırken yaralandı ve yakalandı. Diğer çete üyeleri de öldürüldü. Kasabanın birkaç kilometre uzağında abilerini bekleyen Bill ise bir süre bekledikten sonra kaçtı. Emmett ömür boyu hapis cezasına çarptırıldıysa da 14 yıl sonra afla hapisten çıktı. Daha sonra Hollywood'a taşındı. Aktörlük, yazarlık ve emlakçılık yaptı. 66 yaşında öldü. Diğer kardeş Bill ise abilerinin çetesiyle hiçbir soyguna katılmamasına rağmen onlara hep yardım etmişti. Abilerinin ölümünden sonra o da Bill Doolin ile birlikte Doolin Dalton isimli çeteyi kurdu ve soygunlar yaptı. Ünlü müzik grubu The Eagles 1973 yılında yayınladıkları Desperado albümünde bu çeteden esinlenerek yazdıkları Doolin Dalton isimli şarkıya da yer vermiştir.
Red Kit'in çizeri ünlü karikatürist Morris yayınladığı 6. hikayede Daltonların Coffeyville soygununu işlemiş, hikayenin sonunda Daltonlar Red Kit tarafından yakalanarak idama gönderilmiştir. Joe ve Averell Dalton'lu tanıdığımız Daltonlarsa serinin 12. hikayesinde kuzenlerinin intikamını almak için Red Kit'in peşine düşmüş ve çok beğenilince günümüze kadar Red Kit çizgi filmlerinde ve çizgi romanlarında konu olmuştur.